Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bronzime bakıyorken havaların çok sıcak olmasından dolayı kök çürümesi olduğunu gördüm. Şu şekilde arkadaşlar, şurada hangisiydi? Şu var. Bakın, hem hava kökü de vermiş. Köklerinin çürüdüğünü çıplak gövdelerinde hava kökü vermesinden de anlayabiliriz. Bunu keseceğim sağlam yerinden. Tekrar toprağa dikeceğim. Başı şu şekilde sağlam. Görüyorsunuz. Yeteri derecede su gitmediği için alt yapraklarında su kalmamış. Ama tepesi alt yapraklarından gelen suyla beslenerek hayatını devam ettirmiş arkadaşlar. Bunu dikeceğim tekrar. Şurada bir tane görüyorum. Şu var. Bakayım. Galiba bunda da bir sıkıntı var. Küçük bir kök vermiş şurada. Yalnız şeyi de sağlam durmuyor şu dalı. Şurasında bir sıkıntı görüyorum. Başka hangisi var? Şunda var bir sıkıntı arkadaşlar. Görüyorsunuz, hava kökü vermiş. Bunu da tekrar sağlam yerinden keseceğim. Zaten kök salmış. Direkt dikeceğim toprağa. Yapraklarından çok çabuk çoğalabilen bir tür bu. Sevdiğim bir tür. Çok güzel renklenen bir tür. Bunu da tekrar dikip hayatını devam ettirmesini sağlayacağım. Havalar çok sıcak. Rüzgar yok. Sulamasak susuzluktan kuruyorlar. Sulayınca çürüyorlar bu şekilde. Ya 2-3 türümü kaybettim sukulentlerden. Bir tane sardunyam çürümüştü. Kökten çürüme yaptı. Yine güneş geldi arkadaşlar. Nereye gizleyeceğimizi bilemiyoruz. Balkonu özellikle küçük olanlar çok sıkıntı yaşıyorlar diye düşünüyorum. Bunu da tekrar şu boşluk alanlara dikeceğim. Bakalım güzel olacak ondan sonra inşallah. Geride kalanlarla biz de hobimize devam edeceğiz. Şurada pembe telgrafım var. Susuz o da. Para çiçeğim var. Bunu akşam biraz suladım ama yüzeyi yine kurudu. Sulamayacağım. Rüzgar yok. Özellikle gece geç saatlerine 12-1 gibi sularsanız daha iyi olur. Ve rüzgarlı günleri tercih ederseniz zorda kalmadıkça sulamayın arkadaşlar çiçeklerinizi. Özellikle nemli bölgelerde yaşayanlar ve havası çok sıcak olan yerler için söylüyorum. Sulamayın şu sıra bitkilerinizi çok kuru değilse. Dediğim gibi gece geç saatlerde sulayın. Sabaha kadar suyunu çeksin. Sabahta mümkün olduğu kadar gölge bir yere koyun. Çok güneşe maruz bırakmayın çünkü içerisinde yine nem olacak, su olacak. Saksılar çok ısınıyor. Özellikle koyu renkli saksılar acayip güneş çekiyor.
Balık kasaları bu konuda çok güzel oluyor. Balık kasalarınız varsa onlara dikin çiçeklerinizi. Sıcağı ile çekmiyor arkadaşlar. Hem beyaz olduğu için hem de köpük olduğundan dolayı güzel bir kullanımı var. Para çiçeğimi görüyorsunuz, çok güzel. Aşkın gözyaşları pembe pembe dizildiler böyle. Çok güzel o da. Kısaca göstereyim arkadaşlar. Şu da ejder meyvem. Tepesinden kessem mi diye düşünüyorum ama biraz daha uzamasını bekleyeceğim. Şu boğumdan itibaren bayağı uzadı. Dikkatimi çeken şey hava kökü verdi. Şurada hava kökü verdikten sonra tekrar bir boğum oluşturuyor diye düşünüyorum. Bakalım tezimde doğru muyum, haklı mıyım, haksız mıyım göreceğiz onu da. Şurada bir kaktüsüm var. Hep gölgede. Böyle afram bir atakta. Afra çok güzel gelişmeye başladı. Sonbahar bekliyorum saksı değişimi için. Yakut kolyem güzel uzadı. 2-3 aylık bir bitki. Çok küçük aldığımda ve şu an gerçekten güzel geliştiğini düşünüyorum. Bakın çilli begonyama. Bu da çok güzel. Havayı sevdi ama nemli bir hava. Tabii gölgede şu an. Güneş görse bütün yaprakları yanacak arkadaşlar. O yüzden güneşe koymuyorum. Şu an şu sıra gerçekten nemli bölgelerde, balkonlarda çilli begonya çok güzel gelişiyor. Tabii güneşe koymayacaksınız. Direkt güneş ışığından sakınacaksınız. Benimkiler şu an gölgede bunlar. Ve burada bir kiraz begonyam var. Gördüğünüz gibi çok güzel gelişiyor da. Dibinde de yavruları var. Çok güzel bir gelişim gösteriyor şu sıra. Şurada çimpara çiçeğimi göstereyim. O da güzel. Sedum palmeri güzel gelişiyor. Gölgeye aldım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şurada bakın kurdele çiçeğim var. Verigate olan dekoratif bir bitki. Güzel bir saksı olduğunda çok güzel görünüyor. Şöyle bir kısaca göstereyim. Bakın güneşimi görüyorsunuz. Orası boş çünkü aldım oradan. Akşam biraz sulama yaptım ama tabii çok kuruyanları suladım. Onu oradan aldım. Şuradaki sakız sardunyalarım sulanmayı bekliyor. Renkleri de böyle bir solgun renge büründü. Hani tozlu, bulanık bir renk aldı. Bunun susadığını gösteriyor. Akşamı bekleyeceğim mecburen. Günü sulamak istemiyorum. Hava çok sıcak. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.